Şuna bak. Telefonu salladığım zaman arkadaki bulutlar da sallanıyor. Herkese merhaba. Ee, giriş yapmayacak. Dur. Bu sefer bir sıkıntı var mı? Yine gelmiyor. Hmm. Bu oyun eski bir oyun. Sanırım o yüzden. Ama ses gelse güzel olur. Şimdi Moy'un bağırmasını duyamayacağım. Korkamayacağım ve yine korsan geldi. Dur hemen. Evet. Gayet vurması zevkli oluyor ama artık ben bunları öldürdüğüm zaman ses gelmeyecek. Ve zevki azalacak. Oyun o kadar iyi ki artık zaman onu kötü göstermeye çalışıyor. Tek rakibi zaman. Öyle bir oyun bu. Moy, moy. Beni bekle. Hız gelsin. Kalkan ne olur. Bakın mesela dediğim değişikliklerden biri buydu. Moy yedideyken bu kırmızı atıcının böyle altından bir kolyesi gibi bir şey yok. Ve bunun da firavunlu bir fesi yok. Ya ne fesi ya? Firavunlu bir şapkası yok. Fes bambaşka bir şey. Ben niye fes dedim ki bunu? Ama bu hayalet, bu diş, a. Mesela bunda da aynı. Kıyafeti var. Ama Moy yedideyken öyle bir şey olmuyor. Mesela şu salyangozun bir piramit kabuğuna sahip olması o Moy yedide de var ama işte diğer detaylar Moy yedide yok. Sadece bu Moy's World'de var. Ondan dolayı bunu daha çok seviyorum. Daha çok seni ortama alıştırıyor. Ortam daha uyumlu oluyor. Aa, son bir can.
Ah! Bu solucanların çıkma zamanı tam da üstüne atlayacağın zamanda oluyor. Bunu iyi ayarlamışlar. Hız gelsin. Yine korsan oyunun korsana olan takıntısı ne? Ben hız istiyorum. Ah! E, bir yıldız nerede kaldı? Lan! Tamam, direkt ben buradan sona gidebilirim. Uhu. Bir bölümü geri çıkarttıktan sonra buradan müzik neden gidiyor ki? Oyun eski olduğu için. Bu eski olduğu için derken de oyunu küçümsemek için demiyorum. Hani oyun artık eski olduğu için yeni Android sürümlerine uyum sağlayamıyor. Ya da Android sürümleri ona uyum sağlayamıyor. Bu akşam ne var? Doğru, yıldız var. Dur beni bekle.
<laughs> Mutartı nerede? Bölümün devamı. Bum. Tıkıt. Aa. Piu piu. Bir yıldız nerede unuttum? Moy moy moy. Oynarken bütün sesleri kendi ağzımda çıkarsam ki. Bir de son yıldız bitse. Ting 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 ting. Moy. Ting ting. Moy moy moy. Burada yıldız yok. Moy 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 moy. Ölmedim. Aa doğru, <laughs> burası vardı. Tamam. Tamam, bu o bölüm değil. Hop.
Ses efektleri olmadan sadece müzik de oluyor. Hani Moy'un her zıpladığında moy moy sesi gelmiyor. Ben bu moy moy sesini seviyorum. Ve yine korsan geldi, yeter ama. Bir de öleceğim. Öldüm. Tak tak. Tak tak. Bu çöldeki sudan çıkan balıklar neden kırmızı biliyor musunuz? Su o kadar sıcak ki balık artık kızarmaya başlamış. Ve evet, bu tarafta. Hani o kadar sıcak ki salyangoz kabuk yerine piramit kullanıyor. Taştan yapılmış bir şey direkt ben. Mesela bu ateş eden neden altın giyiyor biliyor musunuz? Çünkü burada altın fazla var. Bu da bir firavun solucanı. Diş yine aynı diş. Ve ben de bir şövalye. Bu da sıcakladığı için böyle giyiniyor. Hepsinin bir sebebi var. Sadece güzel gözükmek için değil. Bunlar sıcaklıyor. Bunlar pişiyor. Bak ateş edenin topu bile kırmızı çünkü neden? Çünkü burası sıcak. Mesela burada daha çok diş var. Çünkü neden? Yapan kişinin canı böyle istemiş. Onu daha ucuz diye hatırlıyordum. Dur. Al diş.
Aa. Na. Şu anda ne yaptığımı biliyorum aslında. Daha çok şey hakkında konuşabilirim. Çünkü biliyorum bu oyunu. Küçükken kaç kere bitirdim? yirmi kere. Ya da yirmi beş kere. Ama şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Moy sekiz çıkarsa nasıl çıkar? Ya da ben böyle sormak lazım. Sizce Moy sekiz çıksaydı şimdi ne olurdu? Benim için büyük bir heyecan olurdu yani G T A altıdan daha heyecanlı olurdum. Çünkü G T A altıyı oynayamayacağım ama Moy sekizi oynayabileceğim. Ve sanırım orada bir yıldız unuttum.
Oo, bu bölüm. Hayır, bu bölüm değil. O ya yedinci ya da sekizinci bölüm olması lazım. Bir tane bölüm var, tamamen yer altında geçiyor. Evet, yıldızı unutmuşum. En azından Süper Moy çıktı. Süper Moy'u kaybettim. Hadi, hadi. Süper Moy'un gücü işte. Ve farkı. Bu videoyu izlerken var. Aha, bu o bölüm. Şimdi şurada biraz daha şuna bakayım ve şuradan birazcık ilerleyeyim. Evet, buradan istediğim kadar gidebiliyorum. İstediğim kadar gidemiyormuşum. Dur, gidebilirim sanırım. Bir yukarıdan zıplayayım. Evet bak, gidebiliyorum aslında. Böyle buradan sürekli devam etsem giderim. Ama işte. Bir de sesim şu an bir tuhaf. Sana şimdiye kadar fark edilmiştir ama yine de bir söyleyeyim. Yani şu anda bir farklı çıkıyor ama sesimi böyle inceltip konuşacak olursam hayır, yine daha farklı çıkıyor. Yine daha kötü oldu. Ve hayır şimdi lan dün en azından ince sesi koruyabiliyordu. Şimdi ince sesi de koruyamıyorum ve, ve bu bölümü hiç nereden gideceğimi hatırlamıyorum. Yani her oynadığım bu bölümde kaybolurdum. Labirent gibi bir yer burası. Baksana, başka bir yol sundu. İki tane. Bu aşağıdan gidersem sanırım... Bak görüyor musun? Yine ikiye ayrıldı. Bir de bulmam gereken iki tane daha anahtar var. Evet. Bir de bak buradan gidersem burada da bir yol var.
Mesela bunun diğer tarafına gitsem orada da bir yol var. Şimdi gideyim bu tarafa. Yokmuş. Ama demek istediğimi anladınız. Her yerden yol var. Ben bu tarafa gitmişim. Şimdi bu taraftan gitmemişim, güzel. Şimdi burada ne var? Kırmızı anahtar. Şimdi ben bu taraftan mı gitmişim yoksa bu taraftan mı gitmişim? Sanırım bu taraf. Evet, bu taraf. Bu sefer burayı basitçe bitirdim. Herhalde artık beynime kazınmış burası. Buradan gidersen biter, şuradan gidersen biter diye. Ve şimdi sekizinci bölüm. Bir de burası çöl olduğu halde biraz fazla su var. Ve yine korsa geldi. Özellikle bu bölümde biraz fazla su var.
Müzik kısa olduğu için bir de arkada Süper Boy. O tutarsın sen beni. Dur, aşağıda bir şey var mıydı? Yokmuş. Boş yere bir canım gitti. O zaman son yıldız. Ah! Ah! Var ya bir an vuracak sandım. E, peki buradan nasıl çıkacağım? Hayır, bana bunun olduğunu söyleme. Hayır. Uzun zıplama. Yüksek zıplama. Başka şeyler. Normalde buradan çıkabilmek için burada bir tane daha kutu olması gerekiyor. Hı hı. O zaman sen beni tekrardan bir öldürsene. Bir şey deneyeceğim. Bak. Resmen ben buradan çıkamıyorum. Çünkü en fazla iki blok zıplıyorum ve burada üç var. Bu çok sinir bozucu bir şey. Ve buradan gidebileceğim başka bir yol da yok. Sıkıntı o. Heh. Şimdi arda arda sürekli bir yapsam olmaz. Biraz önce sebebini bilmediğim bir sebepten dolayı kaydım kapanmış. Yani biraz önce videonun çıkışını yaptım. İyi ki fark ettim. Yoksa videonun bir çıkışı olacaktı. Şimdi oraya geçmek için aynı şekilde zıplamaya devam ettim ve çıkamadım. Ondan dolayı sekizinci bölüm yapılmadan kalacak. Yani zaten gereken yıldız sayısını yapınca sonraki yer direktmen açıldığı için bu zindan bölümleri ananı satayım. Bunu nasıl yapacağım?
O zaman oradaki çok elimden geleni yapmam gerekiyor. Yoksa bu serinin final videosu olacak. Bu ne zamandan beri gri? Bir denemek istiyorum. Videonun başında yanlışlıkla elimi ona mı çarptım? Vay anasını satayım. Elim ne zaman ona değdi?